İşte ben de geliştim biraz. Şöyle 106 Nedved çıkardım. Bu kadar.
Hadi başlayalım.
Takımını da göstereyim böyle.
Verme bize şimdi.
Başlıyoruz.
Tamam, kırmızı ben miydi?
Selamünaleyküm. Roberto Carlos. İyi gördü Raul ama Saliba aldı derken taç. Rafa Silva iyi pas, Orkun aldı. Ter Stegen uzaklaştırdı. Orkun. Eriksen aldı. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Saliba. Hatalı pas. Rafa Silva çekti. Verdi Nedved'e. Nedved içeri. Tony Adams. Şimdi Raul. Raul. Messi kaleci. Osimhen yana ağlar.
Mala.
Şimdi Kevin De Bruyne verdi Gareth Bale. Gareth Bale içeri verdi. Nedved direkt. Kaleciden direğe çarpıyor. Ve offside.
Buna kodum tuşu.
Gareth Bale. Gareth Bale verdi Kevin De Bruyne. Drogba. Didier Drogba savunma. Korner. Evet. Barcelona'nın ata, Real Madrid'in savunma.
Aha.
Osimhen'e gelmeden Tony Adams. Carlos'tan ata Messi. Tony Adams. Yine ata. Messi. Bir şut. Kaleci Oliver Kahn. Rijkaard. Oliver Kahn uzaklaştırıyor. Nedved. Roberto Carlos. Orkun. Verdi Gareth Bale'e. Kevin De Bruyne. Drogba oynamadı. Tony Adams. Rafa Silva. Eriksen. Verdi Messi'ye. Messi. Osimhen. Raul. Şut ve gol. Real Madrid'in golü. İyi geldi Real Madrid. Ve sonucunda gol.
Tamam.
Böyle geldi Real Madrid. Messi'nin ve Osimhen'in asistiyle Raul bir yerden trivela. Eriksen, Victor Osimhen, Victor Osimhen kaleci. Roberto Carlos yerden oynadı, kaleci. Son anda.
Milletin adını niye söylemedin?
Tekrar köşe vuruşu. Tekrar Belletti, yine kaleci. Tekrar mı? Osimhen aldı. Osimhen bir şut ve kaleci yine. Mükemmelsin Oliver Kahn.
Tony Adams. Verdi Rafa'ya. Rafa. Orkun. Gareth Bale. Verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Gareth Bale. Gareth Bale. Bir orta. Rijkaard. Şimdi Kevin De Bruyne. Savunma. Kasma. Raul. Raul. Raul süratli. Rijkaard ayak koydu. Tekrar Raul. Raul yine Rijkaard ama Rafa Silva. Raul. Rijkaard aldı. Rijkaard hatalı bir pas. Raul verdi Nedved'e. Nedved. Şimdi Gareth Bale verdi Drogba. Didier Drogba ve gol. Didier Drogba. Böyle geldi Barcelona. Böyle golünü attı. Nedved'le atak devam ediyor. Nedved. Belletti. Hocam. Rafa Silva. Verdi Nedved. Nedved alamadı. Osimhen. Rafa Silva. Havadan bir pas Raul'e. Raul. İçeri. Kaleci uzanarak aldı Oliver Kahn. Of. Şimdi Gareth Bale. Gareth Bale. Franco Baresi. Kevin De Bruyne. Savunma. Eriksen. Nedved. Kevin De Bruyne tekrar. Tony Adams. Kanatı gördü ama olmadı. Orkun. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva kaleci. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva verdi Raul. Raul kaleci. Orta. Bu sefer Orkun uzaklaştıramadı Saliba. Ve ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu 1-1. Drogba verdi Orkun'a.
İlk yarı 1-1 de.
Tony Adams. Roberto Carlos. Nedved. Nedved çekti. Ya ne yapıyorsun? Şimdi Rafa Silva. Nedved alamadı. Belletti.
Koş. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva iyi müdahale. Osimhen. Verdi Raul'e. Raul. Raul. Verdi Rafa Silva. Rafa Silva bıraktı.
Gol!
Messi. Real Madrid'in golü. Böyle geldi Raul. Verdi. Rafa Silva bıraktı. Messi vuruyor, gol.
Bırak anasını, vuramadım.
Ama Osimhen iyi pas attı. Şimdi Orkun. Verdi Rafa Silva. Rafa Silva savunma.
Acele edeceğim. Ben senin önündeki adamı kontrol ediyordum.
Saliba verdi Kevin De Bruyne. Rafa Silva ve gol. Rafa Silva.
<laughs> Ne kadar canlı anlatıyorsun maşallah. <laughs> Nazar değecek.
Barcelona böyle taçtan güzel bir gol atıyor Rafa Silva ile.
2-2 buluyor. Taştan gol atıyor ya.
Evet. Rafa Silva. Rafa Silva. Rijkaard aldı. Osimhen.
Devam.
Şimdi Messi. Baresi. Drogba aldı. Drogba. Roberto Carlos. Eriksen. William Saliba. Rijkaard. Orkun. Kevin De Bruyne olmadı. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Eriksen. Nedved. Nedved iyi çekti. Nedved vurdu kaleci. Tak Nedved.
Donuyor lan.
Rafa Silva vuramadı.
Ya tamam lan. Bomboş.
Nedved verdi Raul'e. Raul. Ters kanada. Belletti. Roberto Carlos ayak koydu. Nedved. Nedved çekti, olmadı.
Rafa Silva. Rafa Silva. Gidiyor. Rafa Silva şut ve gol! Rafa Silva!
<laughs>
Orkun'la mücadelesi.
Bırakmadı.
Rafa Silva topu bırakmıyor. Ve sonunda golünü atıyor Rafa Silva. Rijkaard. Baresi. Osimhen. Kevin De Bruyne. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Rafa Silva. Gvardiol.
Ya amına.
Roberto Carlos yine savunmaya. Rafa Silva aldı. Orkun. Rafa Silva. Eriksen. Cruyff. Cruyff gidiyor. Cruyff verdi. Roberto Carlos. Eriksen. Tekrar Cruyff. Cruyff. Cruyff gol. Ters bir vuruş mu? Cruyff attı.
Oy.
Bu nedir ya?
Ananı avradını.
5 oldu.
5 oldu. Vay. Ama ne koymuş ha.
Çok iyi attı Cruyff. Carlos. Gördü Nedved'i. Nedved. Nedved. Yerden oynadı. Drogba ve gol. 5-3 oldu. Ter Stegen.
Salak amına koyayım.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Cruyff aldı. Şimdi Victor Osimhen. Roberto Carlos. Messi. Messi, Nedved. Roberto Carlos tekrar. Rafa Silva verdi Nedved'e. Nedved gidiyor. Nedved. Nedved. Savunma.
Oğlum biraz şey yapsana sen niye öyle aa savunma yapıyorsun?
Savunma. Direğin üstünden gitti ya, belki girer dedim.
Lan çok şey bir şey mi? Aa savunma şey.
Eden Hazard. Eden Hazard. Az farkla dışarı. Çok güzel vuruyor. Şimdi Roberto Carlos. Açtı ortaya. Gareth Bale vuramadı. Tekrar Gareth Bale kaleci. Orkun. Savunma hata. Rafa Silva ve gol. 5-4 oluyor.
Böyle geldi Barcelona. Real Madrid'in hatası. Rafa Silva golü buluyor. Eriksen. Nedved. Lionel Messi. Tony Adams aldı. Nedved verdi Messi'ye. Messi. Messi Rijkaard ayak koydu. Tekrar Messi. Saliba.
Kaç.
Şimdi Gareth Bale. Saliba. Olmadı. Roberto Carlos. Messi. Orkun. Ve son düdük geliyor. Real Madrid 5-4 Barcelona'yı yeniyor. İstatistikler böyle.
Tamam.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.